Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Box Simulator diye bir oyun yükledim. Onu oynayacağız. Şöyle görüntümüzü de koyalım. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Ben nereye girdim? Şuraya tutsak. Tamam, şimdi önce bir yumurta açalım. Yumurta, yumurta, yumurta. Şükür ki elmas almıştık. Özel teklife giriyor. Şuraya 79'u verdik. Mutasyon çıktı içinden arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Oyun Kralı kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni açtım kanalı. Bu arada Colt geldi. Yumurtalar bitince Colt gelecek. Bu oyunu oynuyorum ben bayağı. Süper Ender. Destansı. Arkadaşlar ben oyunu ilk yüklediğimde 3 tane efsanevi çıkardım. Colt geldi. Bir 79 daha alabiliyoruz. Hemen alalım. Açalım. Ender ve içinden mutasyon geldi. Şöyle açalım. Lazerli'nin taktiğini yaptım. Alttan üstten, alttan üstten yapıyorum. Alttan üstten, alttan üstten. Destansı alttan üstten, alttan üstten, alttan. Destansı da kaldı ya. Ve bu geldi arkadaşlar. Benim taktiğimi yapıyorum arkadaşlar. Da bitti mi? Bitmiş ya. Şimdi buradan bir tane özel teklif alınca ücretsiz 2 kutu yumurta açacağız. Ben buraya böleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Brock kostümümüzü aldık. Ben reklam arasını kestim. <laughs> Oyuncu simgesi rozet verdi. Şimdi ücretsiz 12 tane yumurtamızı açalım. Tıkladım. Heh, geldi.
Mutasyon geldi. Mutasyon diyorum ya. Mutasyon. Süper Ender. Alttan üstten devam ediyorum. Alttan üstten. Süper Ender'de kaldı. Ya videodayken bir efsanevi var bari ya. Destansı. Hadi, hadi canım. Efsanevi gelir mi? Bence gelir. Alttan üstten yapacak. Gelecek mi acaba efsanevi? Alttan üstten. Alttan. Hayır, gizemli kaldı ve ne geliyor? Baz geldi arkadaşlar. Yok, baza kaju baz geldi. Şöyle direkt açıyorum maskeni. Hiç taktik maktik kullanmıyorum, açıyorum. Taktik yok bizde. Taktik yok kardeşim. Oha, 4 dakikadır videoda, hatta 5 olacak. Hep ender geliyor ya, çıldıracağım. Biz Brock'u açmış mıydık? Açmış mıydık Brock'u? <laughs> Destansı da kaldı. Evet, buzu açmışız. Açmışız. Brock'u. Yumurta açmayacağım ben. Biraz zırhlı yumurta açalım. Sadece açalım. Bunda 3 tıklama hakkı var. 3 tıklama hakkı var. Bu şeylerimizi bir değiştirelim ya. Müziği değiştirelim. Orijinal. Yok şöyle ya. Dın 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 dın. Bu güzel. Yok, bu güzel değil. Ya abi bu güzel değil. Ben çok seviyorum. Heh, bu güzel. Oldu. Şimdi 62 tane var. Mega kutu mu açalım? Haydi mega kutu açalım. Bu arada 7 yazdı. Gelir mi ki? El Primo geldi. Yani kılıcı aldık. El Primo geldi. Açabiliyor muyuz? Yok, açamıyoruz.
Arkadaşlar ben bir Brawl Pass alıp geleyim mi? Bir dakika, videoyu durduruyorum. Brawl Pass alıp geliyorum. Arkadaşlar ben aktif ettim de hiçbir şey gelmedi. Bir dakika şuradan bir çıkalım. Hadi hiçbir şey gelmedi. Ben aktif ettim o zaman. Bilemedim ki. Buradan alalım mı arkadaşlar? Aa ne geldi? Lan sohbete bak. Jesse geldi. Ama ya bilmiyorum ki ya. Ben Brawl Pass aldım. Hiç ödül gelmedi ya Brawl Pass'ten. Boşuna reklam izledim ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olun da. Ve görüşürüz.